Ya yan haklarda da aslında kişiye özel yan hak paketleri ön planda olmalı. Çalışanlar bunu arıyorlar. Yani benim neye ihtiyacım var? Örneğin yüksek lisans yapmak istiyor, doktora yapmak istiyor. Özel bir üniversitede bir programı ancak hani çalışma temposuyla götürebiliyor ama yeteri kadar bütçesi yok. Buna destek sağlanması. Kreşe verecek çocuğunu ama yeteri kadar bütçesi yok. Kreş desteği sağlanması. Yani özel günlerinde mesela ona özel bir izin tanımlı oluyor olması ve hani o günü gerçekten kendine ayırıyor olması. Ya da hobileriyle ilgili eğitimler alıyor olmak istiyor. Mesela bununla yönelik destek sağlıyor. Gibi gibi gibi, yani bir sürü bulabilirsiniz. Mesela bunlar gerçekten kişiye özelleştirilmiş yan hak sistemleri. Artık bunları arıyor çalışanlar çok net. İşte İK'cının rolü burada. Bunu da ikna etmek yine İK'cının elinde tabii, liderleri. Yani artık klişeleşmiş yan hak paketleri değil insanları mutlu eden. Bir de hakikaten huzur çok önemli. Mental sağlık çok önemli. Yani insanlar artık stresli iş ortamı, aile ortamı vesairede bir yerde burnout oluyorlar. Yani iş hayatını bırakmak zorunda kalanlar, devam ettirmek istemeyenler ya da psikolojik destek almak durumunda kalanlar, bunu çok görüyoruz. Bu hani utanılacak bir durumda değil. Bazı şirketler psikolojik destek bile sağlıyor çalışanlarına. Mesela bu da inanılmaz ciddi bir yan hak mesela. Hiç aklımıza gelir miydi bundan 10 sene, 15 sene önce? Ama bunu yapan şirketler var. Çünkü biliyor ki o çalışanını daha mutlu edeceği ve çalışan o destek sayesinde daha verimli ve üretken çalışabilecek. Bir de ihtiyacımız arttı. Ya bunu gören aslında şirket kazanıyor. Bunu gören şirkete olan bağlılık artıyor. Bu çok çok önemli.